Biraz e, aşırı yaşam, belli şeylere önem vermeme. Mesela bir, bir tek misal vereyim. Matbaayı getirelim demişler. İtiraz etmişler. Ya neyi matbaaya getireceksin? Nasıl getireceksin matbaayı? Sadece İstanbul'da yirmi bin tane hattat var. Bir, bir matbaa makinesi getirdiğimiz zaman biz yirmi bin tane hattatın ekmeğini oluruz, işinden oluruz, işini yaptıramayız. İnsanlar aç kalır gibi yani. Mesela bir misal daha vereyim. Kanuni Sultan Süleyman Fransızlara kapitülasyonları verdiği zaman onlar aç Avrupa'da gelmişler, Osmanlı ya karınlarını doyurmak için geliyorlar. Okul açmak istiyorlar, okul. Okul açmaya e, karşı çıkıyorlar. Bazı e, uzağı gören o günkü devlet adamları. Ya bırakın diyor, garibanlar okullarında açsınlar, okusunlar diyor ama o garibanlar yıllar sonra geliyor, başına dert oluyor. Bugün de işte Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Suriye'de başına dert olmuş. Osmanlı'nın başına da dert olmuş. Şimdi bunları bilmek lazım o ekonomiye bakarken.